Ne yapıyor? One number, iki number ne yapıyor la? Oha. Bir şeyler karıştırıyor ya.
Balamine.
Vallahi üç tane karıydan geldik işe bak be. Hanımefendi sen mi getirdin onayı?
Üç tane karı derken
Yani kızlar sen mi getirdin onayı?
ya manyak. Üç numara erkek.
Ben ne bileyim işte orada karı gibi gözüküyor yani. Winda karı işte erkek olsa da
No.
Zagros,
valla ben bilmiyorum
Zagros sırsa.
oynamayı fazla bilmiyor tamam.
No.
Oo bizim köye geldik la, bizim köye gitmeyin orada çok adamlar geliyor arkadaş.
Ay niye buraya atladık biz ya?
Bilmiyor bilmiyor ben atmıyorduk.
Yıldız. Mallık yap. Yıldız mallık yaptın. Oraya atladın.
Ay İnanmıyorum burada adam çok olur, silah yok. Nerede bulacağım şimdi silah? Hadi bakalım adam var.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Watch out.
Yakın tane kurşun var bende yok.
Valla bende de yok ha.
Oo.
Awesome.
O buldum.
Awesome.
Kızlar siz üçünüz arkadaşsınız değil mi?
Ya kızlar deyip durma. Üç numara erkek ya.
Ya
Ben ne...
üç numara erkek erkek.
Ha. Üç numara hangisi be? Üç numara sen erkek misin kardeş, ses versene.
Lan
Kaç
Üç numara sen nasıl?
Müsait değil o. Ya müsait değil, müsait değil.
Ha, erkek mi? Sıkıntı yok ya. Erkek olsan da oyunda karı gibi davransak da bir şey olmaz.
Erkek.
Aa, şey var, bok var, bok. Bok var arkadaşlar. Beni yatırıyorlar.
<laughs> bak bak.
Oğlum bok var, bok var oyunda bok var.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Yıldız. Yıldız.
Efendim.
Bunun şivesi böyledir ya.
Efendim.
Ha geberdi,
I need attachments.
Ben de geldim.
geberdi, geberdi, geberdi be.
Awesome.
Aferin.
Thank you, thank you. Oh. Oh, gelin burada ne oldu la? Oha.
İki olan var mı? İki. İki olan var mı?
Nasıl bir sipi la? Sipi ne demek?
İki.
O karaç geldi, karaç geldi, savaşçı geldi.
İki. İki. Araç araç.
Amına koyayım sakin ol ya. Şu oyunu sakin oynayın ya.
Oh, no, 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 no. Hey, hey, hey.
Vallahi ki biraz sessiz ol ya.
Bir sessiz ol da.
Vallahi billahi ya.
Sessiz. Anlamıyoruz da oyunu.
Ay beni yatırdı, beni yatırdı, beni yatırdı. Hey. Oh.
Zagros. Zagros.
Lütfen.
Ablam.
Okay.
Beni kaldırın, beni kaldırın lütfen.
Sen onun
Help!
Zagros onun oradan sesini kız.
Ya ben alacağım mı? 3 numara. Sen de mi öldün?
Ya beni yatırdı. Beni yatırdı, beni kaldır ya. Benim savaşçı.
Ben gene
Benim savaşçıya serun verin arkadaş.
ben gene buraya atlayacağım.
Lütfen benim savaşçıya serin verir misiniz? Arkadaşlar. Arkadaşlar benim
Keşke tutmasaydım
Please recall me.
savaşçıya serun verin la.
ya. Çok saçmadım.
Allah Allah. Bize yatırdılar, bize yatırdılar be.
Awesome.
Sen bir sus da oyunu oyna da. Haklılar.
Ya biz yaşlandık kızım be, yaşlandık ya, bilmiyoruz oynamayı, bilmiyoruz fazla. Ne yapak yani?
Tamam susarak oyna o zaman. Susarak oyna o zaman.
Canım sıkılıyor, konuşmuyor, olmuyor.
Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
Please recall me.
Got it.
La bir durun la kaldıracağım durun. Canım yok.
Ya bu ne yap? Eki number 5.
Sen utanıyorsun önce. Sana yok.
Eki number 5 number bize kaldırsana.
La oğlum dur bir sakin olun amına. Tövbe estağfurullah. Notum yok benim.
Ne tutun yok? La tut ne demek? Sen sigara mı içiyorsun?
Allah'ım Yıldız. Kelimeleri de anlamıyor.
Efendim canım.
Kelimeleri de anlamıyor ya.
He.
Ya dedin ya tutun içiyorum yani, bana tutun içme işte.
Ne tütünü ya? Ben tütünlemedim ki ya. Ne tütünden bahsediyorsun?
Demeden tutum yok.
Evet.
Ya ne miler ya? Bana kim getirdi bu takıma ya? Allah Allah.
Hayır beğenmiyorsan çıkabilirsin.
Vallahi billahi.
Şefim insan. Sen bu elden sonra çık bence. Onlar benim arkadaşlarım.
Allah Allah. Ben de seni tanıyordum bir yerden, seni tanıyordum bilmiyorum.
I'm recalling a teammate. Okay. Thanks.
O uçak geldi, uçak geldi la. Uçak geldi arkadaşlar.
Yıldız.
Efendim canım.
Sesini kıs. Sesini kıs anlamasın. Oyununa odaklan sen.
Yo yanlış bir şey demiyorum ki Baldız. Baldız mıdır, yıldız mıdır, kimdir ona yanlış bir şey demiyorum ki ya. Ayıp ol ya.
Allah yarabbim.
Biz arkadaş değil miyiz? Ayıp ol ya. Aynı düşmana karşı oynuyoruz ya. Sana yakıştıramadım one number hanımefendi. Bana kovalıyorsun ya. Allah Allah. Bana yazık ya.
Tamam da çok konuşuyorsun, oyunu odaklanamıyorlar.
Ama ne yapayım, canım sıkılıyor işte. Konuşmayayım mı?
Konuşma.
Allah'a kalbime kırıyorsun ama.
Bunu. Konuşuyor, çok konuşuyor. Oyuna odaklanamıyor.
Üç numara, üç numara ne yapıyorsun kardeş, benim silahları niye alıyorsun oğlum?
Ha, bu adam. Allah'ım yarabbim ya.
Bence davranırsa o silahları alır.
Teşekkür ederim, bana bir tane turbin yok mu turbin? Turbin varsa, kahve kurşun varsa bana verin, tamam. Üç numara buraya gelsene kardeş, üç numara buraya gelsene. Allah aşkına buraya gelsene rica ederim la. Sen nasıl erkeksin be kardeş ya? Allah Allah.
Numaranın yerinde olsaydı şimdi çoktan seni dövmüştüm.
Ya müsait değil diyorum, anlamıyor musun sen?
Ya üç numaraydım hanımefendi, sen üç numara mısın be?
La onun ismi var. 3 numara deyip duruyor. Zagros'un ismi.
Ben oynama okumam yok ki hanımefendi ya. Sen niye benim üstüme geliyorsun? Ayıp oluyor ya.
Neyse Zagros. Yıldız.
No.
Üstünüze alınmayın, tamam mı? Sesini kısın.
Yo,
Tamam yok sıkıntı yok canım sen.
Adına.
yo ne üstüne alsın? Ben yanlış bir şey demiyorum ki sonuçta.
Diğer farklı.
Biz arkadaşız burada.
Okay.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Diğer farklı oynayın.
Çok konuşmasın ayıp olmaz.
Çok konuşuyorsun.
Aynen çok konuşuyor la. Ama ses vermiyor, böyle şey yapıyor. Olsun.
Ben çok sen.
Ben
Sen çok konuşuyorsun. Sen.
hanımefendi ben mi konuşuyorum? Ayıp ediyorsun ya. Ben konuşmuyorum ki. Ben böyle kendi kendime konuşuyorum.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım bir sus Allah aşkına ne olur ya. Oyuna odaklanamıyorum.
Vallahi doğru diyor hanımefendi, bir sussana be ya. Çok konuşuyorsun ya. Hangi numara konuşuyor? Bir karının sesi geliyor.
Tamam.
Allah'ım sen bizi
Sen bizi sınıyorsun ha.
Nasıl yani?
Vallahi sınıyorsun ya.
Get in the car.
Aa, la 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 la. Savaşçı var, savaşçı var. Savaşçı var.
Bir var.
Sus.
Çenen hiç zoom şey yapmıyor ya.
Ha, savaşçı var burada.
Watch out!
Hayır. Orada da 3 numara bu 4 numara.
Kulübe içinde, kulübe içinde. One number.
Watch out!
Bekle geliyor.
Dur dayın oynamayı bilmiyor hanımefendi.
Ağzını senin sürekli.
Help!
Ha,
Seni yatırdı, seni yatırdı.
Please recall me.
geliyorum bek. Apo ne yapıyorsun?
Aa, Merve mi?
Yatırayım mı?
4 numara sizin yanınızda çağırma var. Kaldırsanıza.
Dedim
4 numara. Kaldırsana bir numarayı. Yanındasın.
Yok ben kalkamazsın. Buran dur bitiyor zaten. Biraz da ondan sonra çık gel.
Awesome.
Ben çağırayım, ben çağırayım.
Tamam. Geldim.
Hanımefendi ben sana çağırayım. Çağrıya geldim.
Aman
I'm recalling a teammate.
dur ölürüm şimdi.
Thanks.
Dur öleyim mi?
Çağırdım değil mi?
Hı.
Hı.
Hı hı.
Evet, evet.
Ha bu üç numara bizim kardeşimiz erkek ha?
Olanı bir tane yakaladım yani.
Üç numara nerede kardeş? Mark location yap. Ha burada ağacın dibinde kardeş.
Watch out!
Dur öleyim mi ben şuraya bilerek.
Sen de hep 3 numara arkasına saklanıyorsun.
Awesome.
Git kendin vursana.
Üç numarayı sevdim için ya, sevdim için ya.
Nerede lan?
Burada yatıyor kulübede, kulübe.
Çıkın lan ortaya. Ölürüm tabii.
Kulübede, kulübede, kulübede. Üç numara kardeş. Kulübe içinde.
Ben bir yerden. Diyorum da.
İki numara burada hanımefendi. Bu kulübe içinde. Ya mark location da yapmıyor.
Watch out!
Burada, burada.
Ha mermi. Bunun mermisi de bir tane.
Oha, oha.
Watch out!
Adam nasıl yattırıyorlar ya?
Gel. Apo ne yapıyormuş?
Bu ne yapıyorsun?
Dedim o ne yapıyorsun diye.
Bana kaldırıyorsun 3 numara. Bana can veriyorsun.
Ha, bu gebermemiş ya. Bana geldi, bana geldi. Araç aldı.
Help!
Buraya geldi, buraya geldi, buraya.
Watch out!
Vurdun ama.
Neyse onlar bitsin de gelirler. Çıktım çıktım. Çıktım ya. Artı 16. Benim bir maç daha yapmam lazım.
I'm really sorry.
Hı.
Yani, ay 3 maç yapmam lazım.
Gel bir daha beraber oynak, bir daha beraber oynak.
Maç daha kazanmalıyım.
Çıkmayın, çıkmayın lütfen.
Ha, çıkmayın. Senin çenenle mi uğraşacağız biz?
Ben çenemle mi uğraşacağız ya?
Yapmayın be. Buradayız işte. Allah Allah, kalbime kırıyorsunuz. Çıkmayın.
Awesome.
O ne güzel oynuyor bu 3 numara. 3 numara hanımefendi. Düzgün oynasana.
Marked a location.